Otur canım.
Savi, gel kızım.
Bekleyin peder.
Seni seviyorum dediğinde o kadar mutlu olmuştum ki elim ayağım birbirine dolanmıştı Monu. Üzgünüm ama senin karın olamam. Bunu yapamam Monu.
Savi kalk.
Manav?
Buraya gel. Kalk Savi. Buraya gel.
Ama
Hadi. Bu sefer Savi'ye iyi bak Nityam. Gözlerinde tek bir damla yaş olmamalı.
Savi, eğer bugün seninle evlenirsem en iyi arkadaşımı kaybederim.
Manav.
Teyze, Savi'nin mutluluğunun her şeyden önemli olduğunu sana söylemiştim. Hayallerimden bile daha önemli. Yani yeter ki Savi mutlu olsun.
Manav, ne diyorsun sen?
Sonam, onlara baksana. Birbirlerini ne kadar çok seviyorlar. Aralarına girmek istemiyorum.
Burada neler oluyor böyle? Boşandığın kişiye tekrar mı aşık oluyorsun? Üstüne üstlük hemen onunla evleniyorsun. Siz iyi misiniz? Savi, dalga mı geçiyorsun sen? Önce ben ve Nityam evlenecektik. Ama onun yerine sen onunla evlendin. Bir de evlendikten sonra da anlaşamadınız ve hemen boşandınız. Ve Manav'ı boşu boşuna mı ümitlendirdin? Sana bu kadar iyi bakan biriyle nasıl birlikte olamıyorsun anlamıyorum. Bu fırsatı nasıl geri tepiyorsun? Gerçekten aklım almıyor.
Sonam,
Hayır Manav. Peki ya güven? Bunca şey yaşandıktan sonra bile birbirinize güvenebilecek misiniz?
Böyle bir şey olmayacak Sonam. Artık aramızda hiçbir sorun olmayacak. Tüm engelleri kaldıracağım. Çünkü ben her zaman Savi'yi kendimden daha çok sevdim.
Nityam.
Evet anne. Bu doğru. Savi'yi gerçekten seviyorum. Artık her şeyin farkındayım. Birçok hata yaptım. Duygularımı dile getirmem çok uzun sürdü. Ama gerçek bu. İkimiz de birbirimizi çok seviyoruz.
Sonam, bu gerçekleri ilk kez sana söylemiştim ben. Senin önünde Savi'yi sevdiğimi itiraf etmiştim. Fakat Sonam, keşke beni şüpheye düşürmek yerine kalbimi dinlemeye çalışsaydın. Belki Manav bu kadar kötü hissetmez ve gerçeklere boyun eğerdi.
Bir dakika. Ben ne zaman sizin aranıza girdim ki?
Eğer bana Manav ve Savi'nin nişanlanacaklarını söylemeseydin, Priya çiftliğinde Savi'ye bütün gerçekleri söyler ve onu engellerdim Sonam. İkimiz de aşkımızı itiraf ederdik. Ama Savi'nin olanlardan haberi bile yoktu. Manav'a karşı hissettikleri sadece bir arkadaşlıktan ibaretti.
Neden karışıyorsun Sonam? Onlar birlikte olmak istiyorlarsa bırak istediklerini yapsınlar.
Aman Tanrım. Demek bunların hepsini Sonam yaptı. Bu yüzden Savi ve Manav'ın düğünü için ısrar edip duruyordu.
Aa, evet. Savi'nin Manav'ın onun için ne hissettiğini bilmediği doğru. Ama Nityam kendini hiç bizim bakış açımızdan görmedin. Ve zaten Savi'yi terk etmiştin. Hepimiz Manav'ın Savi için iyi bir arkadaş olduğunu ve ona gerçekten değer verdiğini gördük. Sen de biliyorsun, Savi için zaten birini arıyorduk. Çünkü kardeşimin de mutlu olmaya hakkı vardı. Bu yüzden ben de size nişanlandıklarını söyledim. Aynı gün seni seviyorum diyeceğini, aşkını itiraf edeceğini nereden bilebilirdim? Yani bu kadar hızlı olacağını düşünmedim. Bir abla olarak kardeşimin mutlu olmadığını ve senin onu sürekli aşağıladığını gördüğümde elbette onun için her şeyi yapıp mutlu olacağı biriyle olmasını istedim. Siz kabul etseniz de etmeseniz de bence kardeşime sadece Manav iyi bakabilir. Savi, hala zamanın var. Bak, geleceğini iyi düşün. Savi, çok iyi düşün lütfen. Sakın hayatından ödün verme. Çünkü buradaki herkes Manav'la anlaştığını çok iyi biliyor canım. Nityam'la değil.
Yeter Sonam, yeter. Karşındakiler çocuk değil, bunu biliyorsun. Savi ne istiyorsa onu yapar, anladın mı? Bırak kalbinin sesini dinlesin. Ona hep açıklama yapmana gerek yok.
Dürüst olmak gerekirse sen sevgi nedir bilmiyorsun. Bu yüzden ona hiç değer vermedin. Şunlara baksana. Birbirlerini çok seviyorlar. Buradaki herkes bunu biliyor ama sen inkar ediyorsun. Geçmişte yaşananları biliyorum. Ama acı geçmişlerini şu anda karşılaştırmaya ne gerek var? Tekrar birlikte olup evliliklerine bir şans daha vermek istiyorlar. Senin sorunun ne?
Rakşam?
Sus! Sakın bir şey söyleme. Beni iyi dinle Sonam. Bu dünyada daha aşkın ne olduğunu bilmeyen bir sürü insan var.
Ne demek istiyorsun Rakşam?
Ne istiyorsan onu anla. Ama bu konuyu daha fazla uzatma. Her iki aile de ne yapılması gerektiğini çok iyi biliyor. O yüzden kimseye karışma.
Monu, ben...
Savi, gerek yok. Neler yaşadığını biliyorum. Aşkının peşinde koşmak çok normal. Bu konuda kendini suçlu hissetme. Hak ettiğin sevgiyi alıyorsun. Gülümse. Elini tut ve evlen.
Evlenmemiz gerektiğini düşünmüyorum.
Ne? Nityam?
Gel Savi. Sen de gel anne. Anne. Aslında ben pek inançlı biri değilim. Bugüne kadar da mabede pek gelmedim. Eğer istersen anneme sorabilirsin bunu. Onu her hafta mabede götürürdüm. Ama kendim hiç içeri girmezdim. Onu her zaman dışarıda beklerdim ben. Daha önce mabede girip hiçbir törene katılmadım da. Sonra Savi hayatıma girdi.
Kaybolmuştum. Ama Saavi bana doğru yolu gösterdi. Bana inanmanın önemini öğretti. Bak, şu anda mabedin içindeyim ben. Anne, Tanrı'nın huzurunda sana söz veriyorum. Bundan sonra iyi bir damat olacağım. Ve Saavi için elimden geleni yapacağım anne. Her zaman onu mutlu etmeye çalışacağım. Tüm beklentilerini karşılayacağım Saavi. Ve Goyal ailesinin hak ettiği bir Nityam Dalmia olacağım. Ama evet, bu benim kararım değil. Bu kararı vermesi gereken asıl kişi sensin anne. Ve kendini asla baskı altında hissetme. Kimse seni zorlamayacak. Lütfen söyle anne. Kızın Saavi ile bir kez daha evlenmeme izin verecek misin?
Damat, kızım için her şeyi yapabilirim.
Söz veriyorum, sizi yüzüstü bırakmayacağım ve her zaman onun yanında olacağım.
Anneni de unutma.
Arkadaşınla evlenebilir miyim anne?
Eğer annen kabul ettiyse ve arkadaşım sana sevginin anlamını öğrettiyse neden olmasın oğlum?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.